Merhabalar sayın seyirciler. Bugün hava durumunu beraber işleyeceğiz. Hazırsanız yerimize geçelim ve başlayalım. Balkanlardan gelecek olan soğuk hava dalgası Marmara'daki ve Ege'deki çarpık kentleşmeden dolayı ısınarak çok sıcak olacak ve özellikle Marmara bölgesindeki Adana şehrimiz için çok kritik uyarılar var.
Ne dedin?
Marmara bölgesindeki Adana şehrimiz için çok kritik.
Adana Ma- Marmara'da mı Adana?
Efendim, Adana'dan Marmara'ya çok göç olduğu için bu yüzden iklimini de getirdiler Adana'yı da.
E hadi devam et bakalım.
Adana yüz altmış sekiz derece ile yüz altmış sekiz derece.
Ne? La havle ve la kuvvete. Evet devam.
yüz altmış sekiz derece ile yağmurlu olacak. Ama merak etmeyin. Mühim olan havanın sıcak olması değil. Nem çok, nem. Ardından Ege bölgesine geçtiğimiz zaman İzmir, Kütahya, Kahramanmaraş çevresi.
Yavrum birbirine karıştırdın şehirleri. Kahramanmaraş şimdi Ege'de mi?
Efendim çok Maraş dondurmacısı var Ege'de. Ege cayır cayır kavrulacak. Muğla gibi, Antalya gibi şehirlerimiz bin dereceyle yağmurlu olacak.
Kim aldı lan bunu işe?
Valla hocam yoldan geçiyordu, biz de aldık. Başka program sunacak adam yok.
Sıçın böyle iş oğlum, bu nedir ya? Devam et oğlum, devam et.
Akdeniz bölgesine geçtiğimiz zaman hem güneyden gelen sıcak hava dalgası hem de Rusya'dan, Avrupa'dan gelen soğuk hava dalgası ıssız adamdaki gibi kafa kafaya çarpışacak ve kar yağacak.
Yavrum sen hava duru hava durumundasın. Havayı sunuyorsun lan. Bu ıssız adam ne?
Efendim benzetme yaptım çünkü iki tane hava cephesi çarpışacak kafa kafaya.
Devam peki çocuğum hadi.
Bu iki hava cephesi kafa kafaya çarpışınca özellikle Antalya'da, şehir içinde, Konya'da çok şiddetli kar yağışı bekliyoruz. Gök gürültülü sağanak kar yağışı. Karadeniz bölgesine geldiğimiz zaman da Kafkasya'dan gelecek olan, bir de Orta Asya'dan gelecek olan soğuk hava dalgası Karadeniz'in üzerinde çok ciddi bir miktarda kar bırakacak. Ardından Dadaşistan bölgesine geldiğimiz zaman
Gelme lan. Gelme. Lan.
gideyim mi?
Yok lan bundan sonra hava durumu filan.